Sıdıkanın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, çok lezzetli sebzeli pirinç pilavı tarifim var. Şimdi bu pilavımızın tarifine geçelim. Bugün size çok güzel bir pirinç pilavı yapacağım. Sebzeli pirinç pilavı. İlk öncelikle ben konserve mısır kullandım. 2 yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı bezelye kullandım. Havuçlarımı kendim yağda soteledim. Bir tane orta boy havucu yağda soteledim. Kendim yapmamın sebebi yağda olunca daha güzel bir lezzet veriyor. Haşlanmış kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani bu lezzet daha farklı arkadaşlar. Şimdi pirinç pilavımı yapmaya geçiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar ocağımızın altını yakıyoruz. İçerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben pilavı gerçekten çok farklı yapıyorum. Yağını hemen kavuranlar var ama ben en son üzerine tereyağı döküyorum. Ve inanın yaptığım pilavda herkes çok beğeniyor ve gerçekten de çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Siz de kesinlikle bu şekilde denemelisiniz. Size püf noktalarını söylüyorum arkadaşlar. Şimdi yağımız biraz ısınsın. Isındıktan sonra 2 su bardağı pirincimi yıkadım. Yıkar yıkamaz hemen nişastasını aldım, suyu döktüm. Suyun içinde pirinç sakın bekletmeyin. O zaman su ayarını tutturamazsınız ve tane tane de olmaz. Şimdi pilavı ilave ediyorum. Pirinçlerimi ilave ediyorum. Yıkadım. Hemen tavamın içerisine döktüm. Ve kavurmaya başlıyoruz. Pilavımızı kavurmaya başlarken hemen tuzunu ilave edelim. Daha sonra değil, tuz onu tutmasını sağlayacak, dağılmamasını sağlayacak. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzla beraber kavuruyoruz pilavımızı. Bu da püf noktalarından biri. Yarım çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Yemeklerde şeker inanılmaz lezzet veriyor. Yarım çay kaşığını da geçmesin, abartılı olmasın. Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Kavurmamız işlemini arkadaşlar top top olduktan sonra kendisini bırakmaya başlarsa kavrulma işlemi tamamdır. Kesinlikle fazla kavruldu diye düşünmeyin. Ne kadar güzel kavurursanız pilavınız o kadar tane tane olacak.
Kavurma işlemimiz yavaş yavaş tamamlandı. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Pirinçlerinizin bir tanesini alıp elinizin içinde sıkın. Eğer elinizi yakmaya başladıysa kesinlikle kavrulmuştur. Eğer elinizi yakmıyorsa da biraz daha kavurmaya devam edin. Bunun kavrulması şu an yeterli oldu. Bu da ikinci püf noktasıydı. Yani diğerini bilmeyebilirsiniz belki arkadaşlar. Şimdi içerisine 2 su bardağı pirincin içerisine 4 su bardağı su ilave ediyorum. Kaynar su ilave ettim. Tabii ki soğuk su değil. Buna dikkat edelim. Kaynar suyumuzu ilave ettik. Ve şimdi son olarak da kapağını kapatacağız arkadaşlar. Tamamen suyunu çekmeden tekrar sebzelerimizi ilave edeceğiz. Şu an sebzelerimizi ilave edersek pilavımızın rengi değişecek. Ondan dolayı pilavımızın biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Pilavımızı kontrol ediyoruz. Pilavımızın bakın hafif biraz daha böyle kaşıkla açtığınız zaman biraz su varsa sebzelerimizi ilave edeceğiz. İçerisine havucumuzu, mısırımızı ve son olarak da bezelyemizi ilave ediyoruz. Karıştırmıyorum. Üzerine güzel bir şekilde serdikten sonra kapağımı tekrar kapatıp suyumun tamamen çekmesini bekliyorum. Şimdi bir yandan pilavımız pişerken bir yandan da üzeri için yağ kavuracağım. Alt kısmına biliyorsunuz içerisine yağ çok az koymuştum. Üzerine ben 2 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı tepeleme diyelim. Ve üzerine birazcık da şöyle 2 yemek kaşığı gibi de sıvı yağ ilave ediyorum. Ve kavuracağım. Bu yanık tereyağı olacak. Normalde tereyağı eritip döküyorlar. O şekilde değil. Bu şekilde yanık, yani yanmasını size göstereceğim zaten. İnanın ki çok farklı bir lezzet. Daha önce hiç bu şekilde denemeyenler kesinlikle denesin. Lezzetine doyamayacaklar. Pilavımızı kontrol edelim.
Bakın çıt çıt sesler gelmeye başlayınca duyuyorsunuz. Kontrol ederek suyunu tamamen çekmiştir. Hemen ocağımızın altını kapatıyoruz ve yağ dökmeden yaklaşık 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi size tereyağımı göstereyim. Kavrulduktan sonra hafiften sararmaya başlıyor. Bakın. Sararmaya başladıktan sonra çok aşırı kavurmayın çünkü o zaman da çok kötü bir koku geliyor. Ona gelmeden hemen kapatın altını. Hafif altın rengi sarısını alırsa kapatın. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi 15 dakika bekleyen pilavımın üzerine dökeceğim. Son olarak pilavım pişti. Üzerine kavurmuş olduğum tereyağını döküp karıştırdım. Ve şu an servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.